İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar Turex Turizm'den bir haber var. Biraz can sıkıntısı olma ihtimali de olabilir arkadaşlar. İyi bir şey de olma ihtimali olabilir. Neden anlatacağım şimdi biraz sonra sebebini. Grafiğe arkadaşlar biraz sonra geçeceğiz. Hemen haberi okuyalım. Haber ne diyor arkadaşlar? Bakın saat kaçta kaldı? Saate baktığımız zaman hemen şöyle. Saat 16.52'de yani seansın kapanmasına 1-1,5 saat kala kamu aydınlatma platformuna geldi. Peki arkadaşlar haberden sonra ne oldu? Haberden sonra aslında hisse biraz daha yükseldi ama ondan sonra tekrar yataya bağladı. %2.95'ten kapattı Turex arkadaşlar. Onu da söylemekte fayda var. Burada esas dikkat edeceğimiz arkadaşlar hisse Turex gözüküyor. Bakın ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu'nun 7'ye 128'e 1 sayılı pay tebliğinin 15. maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortakların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen sıradaki pay senetlerinin borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla, bakın sihirli kelimeler burada, borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvurulara ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Şimdi Batı şimdi 241 bin not Özlem Başeğme satacak arkadaşlar. İşbir'de çok fazla bir şey yok. Seymen'de 440 bin not Mert Kaya satacak gibi gözüküyor. Burada arkadaşlar bakın eğer kurumsal yatırımcıya satılırsa ve iyi fiyattan satılırsa ki şu anda toplam Atilla Ersan, Celal Kalkan, Engin Ersan, Kiler Holding AŞ ve Nazif Ersan toplam 186 milyon arkadaşlar 500 bin adet, pardon 186 milyon 300 bin adet hisse satmak için başvuruda bulunmuşlar. Peki iyi olan tarafı ne olabilir arkadaşlar? İyi olan tarafı şu. Eğer kurumsal yatırımcıya şu andaki mevcut fiyatının üzerinde satmış olurlarsa arkadaşlar bakın şöyle diyelim 34 lira şu anda 34 lira 90 kuruş hissenin fiyatı. Ola ki biz 50 liraya sattık diye bir kap haberi gönderirse arkadaşlar müthiş olur diye düşünüyorum ama kurumsal yatırımcının tabii kimliği de önemli. Yani yurt dışı bir firmaysa gayet de güzel. Ha onun dışında biz dersek eğer son işte bir haftalık iki haftalık ne diyelim ağırlıklı ortalamaya göre sattık derlerse arkadaşlar o zaman biraz sıkıntı olma ihtimali olabilir. Onu da söyleyelim. Çünkü yani daha yani şöyle baktığım zaman arkadaşlar bir ayda kaça kadar artmış bakın hemen şöyle baktığımız zaman bir ayda arkadaşlar %121 civarında arttırmışlar. Yani dibinin aslında tam dipten hesaplamadık ama dibinin arkadaşlar şurası olduğunu düşünürsek, hatta en dipten başlayalım arkadaşlar. Hatta neyse tam buradan başlayalım. Şu ikinci ayın sonundaki yerden başlayalım. Bakın şuradan arkadaşlar ikinci ayın 28'inden sonra 27'sine bakalım. Arkadaşlar toplamda %130'luk bir artıştan bahsediyoruz. Yani neredeyse iki kat bir artıştan bahsediyoruz. Yani artık bir sonraki açıklamada belli olabilir ihtimalle. Ama şunu da söylemekte fayda var arkadaşlar. RSI değeri oldukça yüksek. 93.76 çok yüksek, bilginizde olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.